Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kur'an-ı Mucizül Beyan nasrımıza hitap eden tefsiri Risale-i Nur Külliyatından Barla Lahika sayfa doksanın son bölümü. Sabri'nin bir fıkrasıdır. Bismihi ve in min şeyin illa yusabbihu bihamdi. Efendim, hiç şek ve şüphem kalmadı ki, nur nurdan seçilemediği gibi nur deryasının nurani talebeleri de, nerede olursa olsun hepsi bir gayede, umumu bir zihniyette yekdiğerlerine rekabetleri yok. Daima birbirinin evsafı mümtazanesiyle müftehir ve mübaha, mübahi, samimiyet ve vefa hususunda rüfekasını şahsına tercih eder. Bir emelde bulunmaları yegane emel ve gayeler olan tevhidin bir alameti mümtazı ve farikası olan ittihat ve <clears throat> tesanüdü hakikiye ve meşruayı kalen ve fiilen ve halen göstermeleriyle sabittir ki bu hal bir alameti muvaffakiyettir, başarıdır. Talebeniz H S. Re'fet Bey'in bir fıkrasıdır. Aziz ve muhterem üstadım efendim, son neşrettiğiniz söz fakirde çok derin tesir ve intibah, intibalar bıraktı. Onun saikının ne olduğunu anlayamadım. Zat halinizi o sözde çok hiddetli buldum. Gayet ateşin bir kalem bütün elemlerinizi dökmüştü. İhtiva ettiği hakaika içeriye mest ve hayran olduğum halde saatlerce okudum. Artık sözlerinizin hiçbirini diğerine tercih edemiyorum. Zira birine mühim derken diğeri daha mühim ve bir diğeri ehem olarak kendini gösteriyor. Binaenaleyh envar Kur'an'ı gökteki yıldızlara benzetiyorum. Fil hakika yıldızlar parlaklık itibariyle birbirinden farklıysa da hepsi yıldızdır. Ve aynı menbadan, kaynaktan ahızı envar etmekte, etmede olduklarından keyfiyetçe Yek diğerinden farkı yok gibidir. Sözleriniz aynen böyledir. Her birini yüz defa okusam yüz birinci defa hiç okumamış gibi büyük bir zevk-i maneviyle okumam dahi yüksek diyene şahittir. Bu babda ne kadar yazsam sözler hakkında hiçbir şey yazmış olamayacağımı düşünerek sözüme nihayet son veriyorum. Re'fet. Şu fıkra Mesut Efendi'nindir. Ey benim muhterem üstadım! Haddi bülûğumdan bu ana kadar lain şeytanın zırhından mamul bir sanduka derunumda kilitlenmiş olduğu aklı uhrevi ve imanımı tazyik altına almıştı. Duanız sayesinde ve bana karşı göstermiş olduğunuz hüsnü niyete nasihatlerin semeresi olarak ancak yedi senede üstadımın dua yumruğuyla lain şeytanın zırh sandukası kırılarak imanımı tekrar teslim ettin. Ve teslim aldığımı şununla ispat ederim ki, duaya kabul buyurduğunuz tarihte, yani Ramazan-ı Şerif'in üçüncü günü ve beray ziyaret nezdinizdeydim. Müfarakatlarım, müfa-, müfarakatımdan sonra Cenab-ı Hakk'ın gösterdiği ve sevgili üstadıma arz eylediğim rüya ile acizane tefsirimle gün doğdudan, gün doğudan günün diye doğru olan çayı, yani gün, gün doğudaki duayı al-, almamış olsaydım, ölümde elimde sepet ile giden adam gibi gayya kuyusuna gidecektim. Ben de o kapının önünde durduğum halde o müessir almış olduğum dua sayesinde o korkunç kapıdan çağrılmayarak avdetimde geniş bir caddede halkın omuz omuza geçtiği ve bizi mestur bir mevkide seyreylediğimiz o meşakku mezahime iştirak ettirilmediğimiz ancak Üstad-ı Muhterem'in Cenab-ı Hak nezdinde duasının kabulüdür ve sözlerin mukavemetsiz tesirleridir. Ben de buna mukabil Üstadımın hadim olduğu çağrı takip ile hizmet etmek emelindeysem de yalnız ettiğim hizmet kafi değildir. O da ancak ahiret menfaatimiz içindir. Yalnız Cenab-ı Feyyaz Mutlak Hazretlerinden beş vakitte dua ediyorum.
Ya Rabbi ve Ya Rabbi, yirmi yedi seneden beri şeytan aleyhillanenin zırhı çelik sandukaya kilitlenmiş olduğu imanımı balyozluğuyla kırarak tah-, tahlis eden Üstad Ekrem'e, yani Kur'an Hakim'in lematı olan Risale-i Nur neşrine bir hizmet olarak bana menamda, rüyamda göstermiş olduğun yevm mahşerde gayya kuyusu kapısının ağzından çevirmeye muvaffak olan müfessiri Kur'an'ı, Kur'an tefsirini ve son musannif bulunan Said-i Nursi Hazretleri'nin yevmi mahşerde, mahşer gününde sancaktarı kıl Ya Rabbi, Ya Erhamer Rahmin Velhamdülillahi Rabbil Alemin olan Cenab-ı Mevla'dan evkat-ı hamsede beş vakitte bir de zebanındır. Mesut Üstadımın kabul buyurmasını istirhamle el ve ayaklarınızdan öperim Efendim Hazretleri Mehmet Mesut. Ahmet Hüsrev'in fıkrasıdır, yazısıdır. Bismihi Subhanehu ve in min şeyin illa yusabbihu bihamdih. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu ebeden daima. Kıymetler Üstadım. Tarihi mektuptan iki gün evvel geldi. yirmi yedinci mektubun üçüncü zeylini yazmakla meşguldüm. Hulusi ve Re'fet Bey, Zekai ve Sabri Efendi gibi kardeşlerimin Risale-i Nur ve Mektubat-ı Nur'a karşı gösterdikleri ateşin muhabbetle kalbi şeytan, kalbi iştiyaklarını gösteren kalemleri beni de heyecana düşürmüştü. Bu sırada Bekir Ağa sizden gelen bir mektupla teşrif etti. Bekir Ağa mu'tadının hilafı olarak pek gülşen yüzlüydü. Mektubu aynı sevinçle badel takabil beraber açtık. Bir varak pareyi fazılhaneleriyle yirmi dokuzuncu mektubun sekizinci kısmının sekiz sayfasından ibaret olan sekizinci remzi üç sekiz tevafukatıyla kendini gösterdi. yirmi yedinci mektubun üçüncü zeylinden hasıl olan sevinçli bir heyecanı kalbi ve Bekir Ağa'nın üstadına ve nurlara karşı kalbi iştiyakını gösteren sevimli yüzü ve dört aydan beri beklediğimiz tevafukatın gayesinin mebdeini gösteren sekizinci remzi'deki sevgili üstadımızın manevi bir nur ile parlayan ve gülümseyen o yükseken harika tatlı sözü fakir talebenizde öyle bir halet azime tevlid etmişti ki, işte o dakikam saadet ebediye nail olanların geçirdiği alanlardan bir dakikaydı. Bu sürur içinde mektubunuz ve sekizinci remzi okudum.
Okurken her bir cümlenin nihayetinde sonunda var ol, mesud ol, bahtiyar ol, üstadım nidaları kalbime tercümanlık eden lisanımdan ihtiyarsız dökülüyordu. İlk defa Bekir Ağa ile, bir defa Rüştü Efendi kardeşimle, bir defa da Re'fet Bey kardeşimle okudum. Evet sevgili üstadım, senelerden beri Kur'an-ı Azimül Bürhan'ın Bahri Umman'ında medfun defineleri Risale-i Nur ve Mektubat-ı Nur ile meydana çıkarmıştınız. İşte azim bir define daha lütfu ilahiyle yirmi dokuzuncu mektupta, mektubun sekizinci kısmının sekizinci remzinde, remzinde en parlak ve gözler kamaştırır nurlarıyla tezahür ediyor. Kendini gösteriyor. Beşerin nazarını ister istemez kendine çekiyor. bin üç yüz seneden beri sahibi insafı hayrette bırakan ve dünyanın her köşesinde ve beşerin insanın her tabakasında insanın, cin ve beşer lisanında, semavatta, melek ve ruhaniler lisanında en yüksek makamı mümtazı işgal eden o Furkan-ı İlahi'nin esrar-ı mühimmesinden ve icazı azimesinden bir parçası daha susmak bilmeyen mucizma bir sada ve latif bir avaz ve tükenmez bir feyizle karşımıza çıkıyor. O kıymetdar Kur'an'ın bugün mükevvenatı, kainatı, mükevvenatı yedi kudretini tutan ve azameti kibriyasıyla idare eden ve azameti celali karşısında her şeyi kendine secde ettiren bir zat-ı vacibül vücudun kelamı olduğunu üzerindeki hassiz damgalarıyla gösteren risalelerinizin kıymeti ne büyüktür. O risalelere nasıl kıymet verilir, nasıl başkasıyla muvazene edilir, nasıl bir başkasının teba, tefevvuku tahattür edilir. Beşerin zulmetli simasına nurlar saçan ve tevhid haricindeki her türlü akideleri, kural ve kaideleri zir zeber eden ve şakirtlerine gülümseyerek tatlı bir yüzle bakan ve hoş ve pek şirin bir lisanla söyleyen o risaleler ve o risalelerin sahibi ve naşiri olan sevgili üstadım, siz talebelerinizin kalplerinde risalelerinizle yaşıyorsunuz. Hem öyle bir surette yaşıyorsunuz ki, küçük bir işaretinize müheyya talebelerinizin ruhlarında ırmakların çağladıkları gibi tevali eden ve tükenmek bilmeyen ilahi bir muhabbetle yaşıyorsunuz. Hayatı faniye veda etseniz bile büyük büyük cemaatlerin arasında hürmetle yad edileceğinize haşiye.
<clears throat> Ben kardeşim Hüseyin bu makamdaki hissiyatına iştirak edemiyorum. İnsanların nazarında mevki kazanmak ve dillerinde yad edilmek hakikat bin olanlarca bir şeref değildir. Eğer rıza ilahi varsa o rızanın cilvesi olarak insanlarda teveccüh yönelme görünse bir derece emareyi rıza olmak noktasında makbul olabilir. Yoksa arzu edilmemeli. Madem Hüsrev hakikat bindir. Elbette benim şahsıma havale ettiği şerefi risaleleri niyet ediyor. Zaten o şerefte umum talebeler hissedardırlar. Tek birisine verilmez. Ve namınızın dünya ve ukbada, ahirette ihtiramla taşınacağına ve risalelerinizin pek büyük hahişle revaçta olacağına kaviyen ümit varım kuvvetli. Evet, nasıl sözlerim haksız olsun ki? En tehlikeli anlarda bile hakkı söylemekte susmayan ve pek âli ruh taşıyan ve talebelerine her an teselli nurlarını dağıtan Kur'an-ı Kerim'in bugünkü dellalı muhterem olan üstadım, sizin dini mübin İslam'a olan merbutiyetinize ve o büyük muhabbetinize ve o yüksek sayenize, çalışmanıza, mükafat olarak defteri hasenatınıza Cenab-ı Vacib-ül Vücud Hazretleri la yu'ad ve la yuhsa ecirleri yazmasını, sınırsız ecirleri yazmasını rahmet ilahiden niyaz ederim. Amin. Nasıl bugünkü beşeriyet size ve Risale-i Nur'a medyun olmasın ki? Semamızda dolaşan güneşin saçtığı ve her an üfulüyle bir başka alemi gösteren nurları gibi değil. Kur'an'ın arş-ı azamdan gelen nurlarda ölmez, tükenmez, sermedi bir nuru risalelerinizde gösteriyorsunuz. İşte o risaleler ki her biri başlı başına menbaları, kaynakları ve mecraları ayrı ve fakat bir bahri muhit-i ummana dökülen, büyük bir denize dökülen nehirler gibidir okyanusa. Susuz olan bu nehirlerin hangisine varsa nasıl doyuncaya kadar su içmez? El ve yüzlerini temizlemek isteyenler nasıl olur da bu enhardan akan sulardan istifade etmez? Nehirlerden. Veyahut arazilerini iska için cetveller yaparak hangi tarafta götürülürse azim cemaatler nasıl tefeyyüz etmez, feyz almaz. Bu enharda, nehirde öyle azim şifalar var ki hastalar ise her türlü deva içinde bulurlar. Yaralılar ise bin türlü yaralarına merham bulurlar. İhtiyarlar ise hayatı bedenin civan merdi gençlerinden olurlar. Tazeler ise saadet-i alini bir anda elde ederler. Risaleleri okuyanlar, sevgili üstadım, sizin ne büyük ve âli bir kalbe malik bulunduğunuzu teslim için bilmem tefekküre ihtiyaç var mı?
Bunca zamandan beri Kur'an-ı Azimüşşan'ın dellaliyim ve bu kutsi vazifemi hiçbir şey değişmem diye vaki olan ilanatınıza bir kat daha kuvvet veren bu kerreki naşir buyurduğunuz yirmi dokuzuncu mektubun sekizinci kısmının sekiz sayfalık olan sekizinci remzi ne güzel gösterir ve bu gösterilen hakikatlere meftun olmamak mümkün mü? Ah sevgili üstadım! Lisan ve kalemim müsait olsa her bir risale için layık oldukları şekilde medhiyeler yapıp takdir etsem. Heyhat her şeyde olduğu gibi bu hususta pek fakirim. Evet sevgili üstadım, sevincimizi artıran bir mesele daha var. O da Kenzül Arş duasının feyzinden gelen bir nükte-i Kur'aniye namı altında neşredilen iki sayfalık Hurufu Hecaiye-i Kur'ani'nin bu kısmı ilavesi ve bu kısmın da yazmakta olduğumuz tevafuklu ve haşiyeli Kur'an-ı Kerim'in baş tarafına umumun istifade ve istifazalarının kolaylıkla teminine binaen derc edilmesi hakkındaki tensibi fazılaneleridir. Bu tensip bizce de pek çok musibi görülmekle fakir talebenizin nazarını maziden hale, halden de istikbale çeviriyor. Ve istikbaldeki parlayan nurları göstermekle nihayetsiz sorulara müstegrak kılıyorsunuz. Ahmet Hüsrev. Allah ebeden razı olsun. Re'fet'in fıkrasıdır bölümünde kaldık. Sayfa doksan beşte. Başka bir videoda devam ederiz inşallah. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. Allah rızası için El Fatiha.